Adı Kur'an'da sadece iki yerde geçiyor. Ama o, insanlık tarihinin en önemli isimlerinden biri. Yazının, terziliğin ve yıldız ilminin ilk öncüsü Hazreti İdris. Peki kimdi bu büyük peygamber? Neden Allah onu yüce bir makama yükseltti? Eğer siz de merak ettiyseniz, sırlarla dolu Hazreti İdris peygamberin hayatına hadi birlikte başlayalım. Birinci başlığımız Hazreti İdris'in soyu ve doğumu. Hazreti İdris, Hazreti Adem'in torunlarındandır. Rivayetlere göre Hazreti Şit'in oğlu Enoş'un soyundan gelir. Doğum yeri konusunda farklı görüşler olsa da çoğu kaynak Babil veya Mısır civarını işaret etmektedir. Kur'an'da Hazreti İdris aleyhisselam şu şekilde anlatılmaktadır. Hazreti İdris'ten iki ayette bahsedilir. Meryem suresi elli altı ve elli yedinci ayetlerde şu şekilde bahsediliyor. Doğrusu kesin olan biriydi ve o bir peygamberdi ve onu yüce bir makama yükselttik deniliyor. Enbiya suresinde ise sabreden salih kullardan olduğu vurgulanır. Ayette şu şekilde bahsedilmektedir. İsmail, İdris ve Zülkifil'i de hatırla. Onların her biri sabırla bütünleşmiş kullarımızdandı. Onlar da rahmetimizle sarıp sarmaladık. Gerçekten onlar dürüst, erdemli ve ıslaha yönelik işler yapan seçkin kimselerdendi. Hazreti İdris aleyhisselamın özellikleri ve bildiği ilimler ise İdris aleyhisselam ilk kez yazı yazan ve yazıyı kullanan kişi olarak kabul edilir. Ayrıca dikiş iğnesi ve terzilik mesleğini insanlara öğreten kişidir. Gök hareketlerini gözlemlemiş, takvim sistemlerinin temellerini atmıştır. Bu yönüyle hem dini hem bilimsel bir önderdir. Hazreti İdris aleyhisselamın tebliğ hayatı ise Allah'ın emirlerini insanlara tebliğ etmiş, şirkten uzak durmaları ve adaleti gözetmeleri için çaba göstermiştir. Kötülüğün arttığı dönemde sabrı, kararlılığı ve bilgeliğiyle dikkat çeker. Hazreti İdris aleyhisselam bize anlatıl- anlatılırken şu şekilde bahsedilmektedir. Göğe yükselişi ve yüce makamı. Meryem suresinde geçen biz onu yüce bir makama yükselttik ifadesi birçok İslam alimi tarafından Hazreti İdris'in canlıyken göğe alındığı şeklinde yorumlanır. Bu olay onun Allah katındaki değerinin büyüklüğünü gösterir. Diğer dinlerde ise Hazreti İdris aleyhisselam'dan şöyle bahsedilmektedir.
Tevrat ve İncil'de Yahudi kaynaklarında Hazreti İdris aleyhisselam Hanok ya da Enok olarak biliniyor. Aynı şekilde göğe yükselttiği anlatılır. Bu da onun tüm semavi gelen, geleneklere göre önemli bir figür olduğunu gösterir. Hazreti İdris'in İslam kültüründeki yeri ise birçok İslam alimi ve sufi tarafından ilmin, sabrın ve hikmetin sembolü olarak anılır. Onun hayatı ilimle Allah'a yaklaşmak fikrini temsil eder. Hazreti İdris'ten bizim bahsedeceğimiz konular bu söylediğim alt başlıklar şeklinde teker teker hepsini incelemeye çalışacağız. Hadi başlayalım dostlarım. Hazreti İdris aleyhisselamın cehennem ve cenneti gördüğü rivayete bakalım. Hazreti Ümmü Seleme'nin bildirdiğine göre İdris aleyhisselam ölüm meleğinin dostuydu. Ondan cenneti ve cehennemi kendisine göstermesini istedi. O da onu yükseltti. İdris aleyhisselam cehennemi görünce ondan korktu ve az kalsın bayılacaktı. Ölüm meleği onun üzerine kanadını gerip gördün onu değil mi dedi. İdris aleyhisselam evet, bugüne kadar onu hiç görmemiştim dedi. Ölüm meleği cenneti görünceye kadar onu götürüp cennete getirdi. Ve İdris aleyhisselama cenneti de gördün değil mi dedi. İdris aleyhisselam ise evet, vallahi burası cennettir dedi. Ölüm meleği haydi gördüğüne git. İdris aleyhisselam nereye gideyim diye sordu. Ölüm meleği nerede olmak istersen oraya git. İdris aleyhisselam hayır, vallahi ben oraya girdikten sonra çıkmam dedi. Ölüm meleğine sen onu oraya koyma. Oraya girince hiç kimse için bir daha oradan çıkmak yoktur denildi. Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın Miraç gecesinde İdris aleyhisselam'la selamlaşma olayına bir bakalım. Cebrail aleyhisselama Peygamberimiz kim bu diye sordu. Cebrail aleyhisselam bu İdris aleyhisselam'dır. Hadi selam ver ona dedi. Peygamberimiz selam verdi. O da Peygamberimizin selamına mukabele ettikten sonra hoş geldin, sefa geldin Salih kardeş ve Salih peygamber dedi ve hayır dualar etti. İdris aleyhisselam ve Nuh aleyhisselam arasındaki soy direği ise şu şekildedir. Hazreti İdris aleyhisselamdan sonra oğlu Mettuşelah Yüce Allah'a ibadet ve taate devam etti. Kendisi ata binip savaşmakta babasını örnek edinen ve Allah'a taat ve ibadet olan günlük amellerini de baba ve atalarının yolunu tutan mübarek bir zattı. Alnında peygamberlik nuru parlıyordu. Mettuşelah vefat edeceği sırada oğlu Lamek'i yerine bıraktı ve Allah'a taat ve ahitleri korumak gibi atalarının kendilerine tavsiye etmiş oldukları ve kendinin de yerine getirmiş olduğu şeyleri ona da tavsiye etti ve dokuz yüz on yedi yaşında vefat etti.
Lamek, Mettuşelah'ta Allah'a ibadet ve taate devam ettiler. Kavmini öğütlediler ve onları Kabil oğulları ile düşüp kalkmaktan nehyettiler. Kavmi ise Lamek'in sözünü dinlemediler. Hepsi oturdukları dağdan Kabil oğullarının yanına indiler. Şis oğulları Kabil oğullarının kızları ile düşüp kalktıktan sonra Cebabire diye anılan zorbalar doğdu ve çoğaldı. Lamek ölüm döşeğinde düştüğü zaman oğlu Nuh aleyhisselamla torunları Sam, Ham ve Yafes'i onların kadınlarının yanına çağırdı. Dağda Şis oğullarından sekiz candan başka kimse kalmamış, hepsi Kabil oğullarının yanına gitmişlerdi. Lamek yanına gelenler için bereket duası yaptı ve ağladı. Demek cinsimizden şu sekiz candan başka kimse kalmamış. Adem ve Havva'yı yaratan, sonra o ikisinden çocuklarını çoğaltan Allah'tan dilerim ki sizi şu kötü kadın hastalığından korusun. Çocuklarınızı yeryüzünü dolduracak kadar çoğaltsın. Size atamız Adem'in bereketini versin. Oğullarınıza hükümdarlık nasip etsin. Ey Nuh! Bildiğin gibi şuracıkta bizden başka kimse kalmamıştır. Sakın bundan ürkme ve şu günahkar kavmin ardına düşme. Öldüğüm zaman beni Kenz mağarasının içine koy. Allah gemiye binmeni irade buyurduğu zaman babamız Adem'in cesedini de yükle ve gemiden inerken de yanında indir. Onu gemide üst katın ortasına koy. Sen ve oğulların geminin şark tarafında bulunuruz. Kadınların ve oğulların da geminin garp tarafında bulunsunlar diye öğüt verdi. Fakat Adem'in cesedi aranızda bulunmalıdır. Ne siz kadınlarınıza tecavüz edeceksiniz ne de kadınlarınız size tecavüz edecekler. Gemiden çıkıncaya kadar onlarla birlikte yemeyeceksiniz ve içmeyeceksiniz ve onlarla yaklaşmayacaksınız. Tufan çekilip gittiği ve siz gemiden yeryüzüne çıktığınız zaman Adem'in cesedi yanında namaz kılın. Sonra büyük oğlu Sam'a vasiyet et. Adem'in cesedini götürüp yeryüzünün ortasına üstüne koysun. Oğullarından birisini de kendisinin yanında bulundurup onun bakımı ile vazifelendirsin. Hayatını Allah için vakfetsin. Ne bir kadınla evlensin, ne bir ev yapsın, ne de bir kan döksün. Ne yürüyenlerden ne de uçanlardan birisine bir yaklaşma yaklaşmasın. Hiç şüphesiz Allah meleklerinden bir meleği gönderir. Yeryüzünün ortasını üstünü ona gösterir ve onunla üsniyet eder dedi. Lemek vefat edince Nuh Aleyhisselam'la oğulları onun üzerine cenaze namazı kıldılar. Lemek vefat ettiği zaman yedi yüz yetmiş yedi yaşındaydı. İşte dostlarım, Hazreti İdris Aleyhisselam ve Nuh Aleyhisselam'a kadar olan soy arası yine bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkes videoyu beğendiyse eğer videonun altına yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.